Şimdi ben bir şey tavsiye edeceğim. Tabii ben şunu yapıyorum. Her akşam yatarken manda yoğurdu, içinde tabii manda yoğurduyla iştigal edenler var mı bilmem.
Burada yetiştiricileri var.
Manda yoğurdu hakikaten kalitedir, çok iyidir. İki, onun içine şöyle Medine hurması doğrarım. 3 tane veya 5 tane. Ona biraz çay kaşığı kestane balı ve bir de içine yulaf atarım. Yulaf ezmesi. Bu dörtlüyü karıştırarak yer yatarım. Şifa. Yoğurdu önemli. Neyse, Eskişehir'deki belediyelerden bizde olan belediyenin bir tanesi, o sürekli bakraç içinde manda yoğurdumu gönderir. Ondan sonra bir de Ankara Mamak Belediye Başkanımız, o sağ olsun aynı şekilde temin ediyor. O da yine bizde olan bir belediyeden manda yoğurdundan bakraç içinde da geliyor. Ve böylece tavsiye ederim. Yani hani olmayiler ki derya içtedirler, deryayı bilmezler. Yani manda yoğurdunu da üretirsiniz. Dediğim gibi kestane balını da üretirsiniz. Ama kadro kıymetini bilmeyebilirsiniz. Ama bunu yapın, çok çok faydalı. Şifa.